Herkese selam arkadaşlar. Car for Sale ile sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün e, nerede kaldık tam bilmiyorum. İlk önce bir temizliğe girişeceğiz. Kaldığımız yerden. Bu arada ofis kapalı, ofis kirli diyor. Araba pazarı açık. Eyvallah. Bugün araba pazarından araba alma şansımız olabilir. Bir arada şurada araba var. Onu biz temizlememiz lazım. Çünkü e, ayarlardan bir ses şeyini bir ayarlayalım abi, ses yok galiba. Araç sesi, sesi, zil sesi, evet şöyle araç sesi, evet efektler, tamam. Evet, görmüş olduğunuz gibi seslerimizi de getirdik. Abi bir dakika. Heh. Okey. Açtık ofisi. İlk önce bir web sayfasından bir Q yedi Audi'yi resimlerini koyamayacağız çünkü öyle bir şey yok. E, faturalara bakalım. Faturalardan da bir şey yok. E, hızlı bir şekilde buradan çıkalım. Ne demiştik? Ofisi aç dedik. Ofisi açalım abi. Ama ofisi açmadan önce şu arabayı bir temizlemem lazım. Tablete basalım. Temizleme şeyini alalım. Ve arabanın kirli yerlerini temizleyeceğiz. Bu arada şuradaki saat kaputu ayarlamamız lazım. Ama ben böyle satacağım. Çünkü böyle aldım. Dur, sakin ol dostum. Evet, şöyle. Bu arada e, temizleyelim şöyle bir de. Ne derler, I'dan neydi bu, bir dakika. Şöyle her yetenek puanı alacağız. Bunları doldurmamız lazım. Daha bir tane varmış. İki tane mi istiyor? Açamıyoruz kanki. Ha, okey. Neyse açamıyormuşuk. E, yetenek puanı istiyor. İki tane. Neyse şunları ayarladık. Araba pazarı açık. Ofis kirli. Şimdi tablete basalım. Elimize basalım. Şöyle hızlı bir şekilde ofisleri, ofisi daha doğrusu temizleyelim. Yere atıyoruz. Dükkanın önünü kirletiyoruz. Pislikler. Nereden çöp nereden? Dükkanın çöpünü bile karıştırdım nerede olduğunu. Bir dakika, çöp neredeydi? Şurada. At abi. Bir.
Pislikler sizi. Dükkanın etrafını kirletiyorsunuz. Ananız babanız size böyle mi öğretti oğlum? Neyse temizleyelim. Başka bir yerde var mı? Araba pazarı açık. Eyvallah. Dükkanda hala kirliymiş. Nerede var kirli? Kirli. Neredesin? Evet. Şu. Bu da şey. Başka yerde bir bok göremiyorum ben. Neyse. Tamam. Burasını artık temizledik arabamızda. Gelecekteki otoyu da birlikte devam ediyoruz. Şu araba e, dükkanı bir açalım abi. Tamam, dükkanımız da açık. Araba pazarı açık. Ofis kirli diyor. Ama nerede? Kirli nerede? Paspas mı çekeceğiz? Ne yapacağız? Gerçi paspas çekme olayı da olsa çok güzel olur aslında burada. Yapımcılara sesleniyoruz. Ee, paspas olayı olabilirdi bu arada. Ee, mahalle araba pazarı. Araba pazarına gidelim bakalım. altı bin altı yüz yirmi üç T L ve araç pazarına geldik. altı bin lira araç bakıyoruz. Var mı? Ne diyorsun kardeşim sen? Şimdi merhaba. Merhaba kanka. Eğer satın alacaksan varsayılan kit takılı olmadan veremem. Ee, sana ama hmm, istersen alabilirsin diyor. altı bin yüz yirmi üç. altı bin lira araba. Hmm. Ama bu araç o kadar pek fazla güzel değil diye düşünüyorum ama bunlar daha güzel ama bunlar daha kaliteli ama bunların da fiyatları e, pahalı diyecektim ama on altı bin istiyor. Allah Allah. Pazarlık var mı abi? Sen bana bunu Oo tamam, pardon yanlış söyledim. on altı bin bize altı bin. Oha. Tamam yok abi. Tamam. Oha. Pazar kapandı. Akşam oldu. Abi biz yine bir eve gidelim. Pazar kapandı. Konteynerimize yatmaya gidelim. Daha ev mi alamadık. Paramız büyük büyük mü daha? Şöyle bir yatış yapalım. Evet, kazancımız on iki bin on bir T L. Daha bir bok yapamadık. Şöyle bir hızlıdan.
Ofise tekrardan gidelim. Ofisi tekrardan temizleyeceğiz. Ofis kirli abi. Al abi. Müşteri de gelmiş. Sabahın köründe ne işin var senin burada? Tamam. Abi sen yok pardon, abla mı lan bu abla? on bir bin beş yüz elli altı. He. Biz kaça satıyoruz? on bir bine satıyoruz. Yani yirmi bine satıyoruz. on bir bin istiyor. Yok abi ben satmıyorum. Hoş geldin dayı. Dayı sen kaç istiyorsun? Ben yirmi bin istiyorum. Sen kaç alacaksın? dokuz. Ah siktir lan. Bize gitti işte. Dayı da ödül, ödül ciddi. Zaten. Bu araca bir tane burada hasar var. Bir tane arkada var. Bir tane burada var. Tabi dokuz bin istemesi normal. Dayı. Kopsun götünün yayı. Kaç istiyorsun bakayım sen? Ee, yirmi bin ben istiyorum. dokuz bin. Tamam ya. Satıyorum dayı sana. Hadi. Sat gitsin hadi bakayım. Allah bereket versin. on altı bin yüz yirmi, on altı bin iki yüz otuz üç. Yine on altı bin. Ben ne bakalım bundan. Ya altı binde on altı bin oldu. Tamam, şimdiki aracı alabiliriz. Araç pazarı açık mı? Açık. Evet, arttırma açık bu sefer. Aa, on bir, on birde. Saat kaç? dokuz. Daha vaktimiz var. Araba pazarından bir de araç arttırma, açık arttırmadan alırsak aracı güzel. Mahallemize gidelim bu arada. Mahalleye gidelim. Bakalım mahallede araç bakabilirsek güzel. Oo, ne buradan kon neydi lan bu? Karavan karavan. Karavan gelmiş mahallemize. Başka var mı araç? Karavandan hariç. Karavan var. Tamam, okey. Başka bir araç var mı? O evimiz satılıkmış. Abla, abi kaç para istiyoruz buna? altmış bin T L. İyi maşallah. Adam boyunca alacağım abla. Abi hangisi artık. Şuradan bir şuraya bakayım bir araca. Abla ne istiyorsun sen buna? Abla evet. dokuz bin beş yüz kırk üç T L istiyorsun. Ama ben bu arabacı almam ki.
Baktım ama öyle baktım. Almayacağım. Vazgeçtim. Oo, bu araç fena. Hey sen dayı mı ablam artık belli değil, anasını sattım ne oldu belli bu da. Ee, kırk bin bin istiyor. on altı bin kırk bin bin. on altı kırk bir. Anasını dik ya. Ama güzel araç. Araba, araba, araba. Ay söyleyemedim bile bak. Heyecandan. Araba güzel araba. Ama herhalde biraz sıkıntısı var gibiydi. Neyse şöyle şuralara bakalım. Bak bu da güzel araç. Uzaktan bakınca güzel. Ama hatası boyası var mı bu bilmiyorum. Abla sen bunu kaça vereceksin bize? dokuz bin beş yüz kırk üç T L. Eğer istersen arabama bak bir göz atabilirsin diyor. Neredeyse hiç hasar bulunmazsınız. Eyvallah. Ee, arabaya bakalım bir. Şöyle bir. Yıl. Ee, iki bin beş yılı, e, on yedi bin kilometre, yüz yedi kilometrede. Motor otomatik vites, e, fiyat yapılan ma-, masraflar yok. Tamam. A B S, T C S, E S P, drift kiti varmış. He, onaysız ama mevcut renk yok. Fabrika rengi yok. Tamam, güzele benziyor araç. Bakalım pazarlık yapabileceğiz mi? Bir bakalım. Pazarlık kaç para? dokuz bin diyorsun. Ee, yedi bine ben bir yedi bin ne teklif yapayım sana bir. Ne diyorsun? Usta pazarlıkçısın ama sen ne diyorsun? Ee, bu fiyat sadece dokuz bin. Tamam. sekiz bin diyelim sana o zaman, olmadı mı? Hatta sekiz bin beş yüz. Olur mu? Bak son fiyat abi. Onu da mı istemiyorsun? Ben ne diyeyim sana daha? Aa, sekiz binden aşağı olmaz. sekiz binden aşağı olmaz. sekiz bin altı yüz. Hadi teklifimi kabul et. Hadi abla. Niye teklifimi kabul etmiyorsun? Hadi bak son sekiz bin yedi yüz vereceğim.
Abla, benim canımı sıkma. Bu araba tam senin tarzın. İnan bana kaçırmak istemezsin. Ve fiyat sadece dokuz bin beş yüz. Sen böyle yaptığın için ben istemiyorum. <laughs> Güzel aracın ama indirim indirim yapmıyorsun. İndirim indirim yapmıyorsun. İndirim yapmayana ben hiç pazarlık mazarlık araç maraç almam. Evet, şuralarda bir yerlerde yok mu bana başka? Koskocaman mahallede dört beş tane mi araba var sadece? Neyse şöyle gidelim bakalım. Buralarda araç yoktur büyük ihtimal. Sadece bu mahallede var. Bu arada saat kaç? iki olmuş. Araba pazarı, yakıt istasyonu, Red Bar'a gidelim mi ya? Kumar oynamak istemiyorum ama. Mahalleye gittik. Ofisi, ofise gidelim bir dükkanımızı açalım biz. Daha şöyle bir kirli olan her yeri temizleyelim. Ama kir yok şu anda. Ama oyun bize kirli söyleyip duruyor ama dükkanımızı açalım. Açık dükkan. Ofis kirli diyor. Neresi kirli abi bunun? Çay paspas mı içeceğiz? Ne yapacağız? Görmediğim, benim görmediğim kirler nerede acaba? Oo, şu sanayiye bir selam verelim ya. Himmettin abi ne yapıyorsunuz? Himmettin abi. Hey. Şşş, ne yapıyorsun lan? Şu Himmettin abinin arkadaşı var şurada bir tane Süleyman abi. Oo, işçilik aldı. Yap bakayım hadi. Boya. Burada açılacak galiba büyük ihtimal. Burada daha yapımcı açmadı. Burası neresi? Burası da tamirhane. Bu da Şahin'i almış galiba bir tane. Burayı biz daha çözemedik. Abi araçlar gelmiş. Bunu parçalamamız lazım bizim acilen. Bir şey almamız lazım abi. Red Bar'a gitmemiz lazım. Red Bar'a gidelim. Red Bar, Red Bar, Red Bar. Ofis açık. Ee, on altı bin paramız var. Şöyle Red Bar'a gitmemiz lazım.
Şimdi göreceğiz ne alacağız. Red Bar'a seyahat yaptık. Şöyle bir en azından Red Bar'ı da görmüş olursunuz. Bakın gördünüz mü? Oo, burada dışarıda atmışlar masayı. Yavaş yavaş Red Bar'ı büyütüyorlar. Dayı bak ben senden ne istiyorum biliyor musun? Bunu istiyorum. Vereyim mi? Vereyim. Aldım bile. Tableti de ver lan hadi. Bütün paramızı buraya harcadık zaten. Birazcık kumar oynasak mı? Buralar nasıl olmuş? Bayanlar, abiler, ablalar. Bayanlar, abiler, ablalar. Çok güzel. Şöyle bir gidip kaçalım biz buradan. Yoksa para bayılacağız da. Kazanacağız mı kazanmayacağız mı o da belli değil. Şöyle araç pazarını değil de ofise gidelim tekrardan. Himmettin abinin yanına gideceğiz şimdi. Himmettin abi neredesin? Himmettin abi bekle gidiyorum. Bak tabletimi şeyimi aldım geliyorum. Bak çekicimi aldım geliyorum buraya. Şimdi buradan para kazanacağım. Jack. Jack Jury. Neyse artık ne boksa. Evet şöyle. Evet parçalayalım hemen. Ulan. Heh. Bu parçala parçala bir chat. Evet yeni gelmiş çok iyi. Parçala abi parçala, kaç para çıkacak bakalım. Çarşamba günündeyiz.